Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Bu hafta yeni bir konu ve konukla sizlerle birlikteyiz. Bu ay Nisan ayı Dünya Otizm Farkındalık Ayı. O nedenle Ankara'dan değerli bir konuğumuz var. Sayın Aydın Çayan, Otizm Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı. Aydın Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Murat Bey.
Birleşmiş Milletler 2007 yılında otizmli bireylerin hakkını savunmak için 2 Nisan'ı Dünya Otizmli Farkındalık Günü olarak belirlemiş ve aynı zamanda biraz önce bahsettiğim gibi Nisan ayı da Dünya Otizm Farkındalık Ayı. O nedenle biz bu ay bu programı yapmak istedik. Sağ olsun Aydın Bey de kırmadı vakıf başkanı olarak. Ankara'da çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Kendisiyle vakfı, otizm hastalığını konuşacağız. Önce isterseniz sizi tanıyalım Aydın Bey ve vakfınızı anlatırsanız daha sonra otizm hastalığına ve belirtilerine, tanısına, tedavilerine girelim. Buyurun efendim.
Evet, Aydın Çayan ismim. Otizm Vakfı'nın Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yapıyorum. Kuruluşundan itibaren vakfın oluşumunun içindeyim. Ankara'da yaşıyorum. Otizm tanılı bir oğlum var. Tek çocuğum zaten. Şu anda 28 yaşında. Ailelerimizle, yine otizmli çocuğu olan ailelerle bir araya gelerek 2010 yılında vakfı kurduk. O zamandan bu yana da işte 2013 yılında eğitim tesislerimizde faaliyete başladık. O zamandan bu yana da geliştirerek sürekli çocuklara destek olmaya çalışıyoruz. Tabii burada önemli olan aslında hani bir ayrıntı gibi duruyor ama benim için çok önemli. Sadece vakıf kurucularının çocukları değil. Herkes buradan eşit şekilde faydalanıyor. Yani bizim çocuklarımızın hiçbir ayrıcalığı yok diğer çocuklardan. O dönem biz tesadüfen bir araya gelmiş 40 kişiyiz, 42 kişiyiz.
Evet, çok güzel.
Ama yüzlerce çocuk vakıftan faydalanıyor.
Destek olmaya çalışıyoruz.
Çok teşekkürler.
Daha sonra
İsterseniz müsaadenizle bir hekim olarak ben birazcık otizm spektrum bozukluğu nedir ondan bahsedeyim. Sizle devam edersiniz. Nörogelişimsel bir bozukluk sayın seyirciler. Tam tanısı, tedavisi belli olmamakla birlikte asıl sebepleri de tartışmalı ama çalışmalar sürüyor. Nörolojik, genetik ve çevresel faktörlerin etki olduğu söyleniyor ve belirtiler olarak da çok farklı belirtiler var. İçe kapanıklıktan çok hareketliliğe, zeka düzeyi çok yüksek ya da düşük olabiliyor. İsterseniz bir tecrübeli bir baba olarak, vakıf yöneticisi olarak bu konuda ne diyeceksiniz? Yani spektrum bozukluğu belirtileri nelerdir? Bir baba olarak bir çocuğunuz olduğu için söylüyorum. Erken tanıyı nasıl fark ettiniz? Önemli çünkü. Tedaviye nasıl geçildi? Neler yapılıyor? Buyurun, sözü size bırakıyorum.
Evet, bu konu erken tanı kısmı çok önemli tedaviye başlamak açısından. Çünkü erken müdahale otizmde çok önemlidir. Tabii ki benim alanım değil. Yani haddimi aşmak istemem.
Muhakkak.
Tabii bir baba olarak bir çocuğum olduğu için biliyorum etrafımızda vakıftan dolayı pek çok aileyi tanıyoruz. Pek çok çocuğu gözlemliyoruz. Elbette hani erkek çocuklarda mesela çok fazla görünüyor. Kız çocuklarına göre 4-5 kat fazla. Bütün dünyada böyle bu.
Siz nasıl fark ettiniz?
Gittikçe artıyor.
Kaç yaşında fark ettiniz Aydın Bey?
94 doğumlu benim oğlum. Biz konuşmamakla fark ettik. Yani geç konuşma, konuşmama. Hep doktora, tabii çocuk hekimlerine gittik üniversite hastanelerinde. Fakat hep dendi ki erkek çocuklar işte geç konuşur. Biraz daha bekleyelim. 3 yaşına kadar bekledik. 4 yaşına kadar hatta bekledik. Yani hatta 3 yaşında MR'lar çekildi. Bir takım nörolojik tetkikler de yapıldı. Bir şey bulunamadı. Farklılık dediler ki yani bir yıl daha bekleyelim. Onun için eğitime biraz, biraz geç başladık. Yani aslında şu anda mesela bizim vakfımıza gelen çocuklarda artık 18 aylık, 1,5 yaşında, 20 aylık çocuklar, 2 yaşında çocuklar tanıyla geliyorlar ve erken erken müdahaleyle eğer hafif de dokunmuşsa çok ciddi yol alabiliyoruz.
Çok güzel.
Çünkü hani bildiğiniz gibi bilinen tek yolu, yöntemi tedavide, rehabilite etmede, iyileştirmede diyelim,
Evet.
yoğun, nitelikli bireysel özel eğitim deniyor.
Sosyal bakım ön plana çıkıyor.
Destek eğitimleri de çok önemli burada.
Evet. Evet.
Bunun dışında otizmin dünyada yaygınlığı çok fazla. Tabii Türkiye'de bir istatistik yok Murat Bey. Amerikan Hastalıkları Kontrol ve Önleme Merkezi'nin verilerini kullanıyoruz. Onlar her yıl yeniliyorlar. Aynı yaş grubunda mesela bu yıl için 36 doğumda bir çocukta gözüktüğü ciddi bir artış. Geçen yıl bu 44 doğumda biriydi. Her yıl bu oran artıyor maalesef. Zaten bu tahmin ediliyordu. Yani çevresel faktörler mi çok etkili? Kullandığımız tarım ilaçları mı? Bizim gıdalarımızda kullanılan ilaçlar mı?
Ya da bilinç artıyor, öncelikli tanı mı erken bulunuyor? O da olabilir tabii.
Onlar da etkili olabilir ama fakat onun da ötesinde gerçekten bir artış var. Yani insanlar sonuçta çocuklarında o farklılığı gördüklerinde bir hekime gidiyorlar zaten.
Evet.
Özellikle büyük şehirlerde. Mesela biz Ankara gibi bir merkezde yaşıyoruz. Cumhuriyet'in başkenti. Elbette insanlar daha kolay sağlık hizmetlerine ulaşabiliyorlar burada. Ciddi artış var. Yani müracaat çok fazla oluyor. Ancak tabii genellikle son dönem atipik tanılar daha çok gelmeye başladı. Yani daha hafif de dokunabiliyor çocuklara. Yani uyanık olmak lazım. Benim ailelere buradan söylemek istediğim, çocuklarında bir farklılık gördüklerinde, işte biraz önce siz öz itibariyle bahsettiniz.
Evet.
Otizmin temelinde en önemli kısmı iletişim etkileşimde problemler yaşaması, sınırlı, tekrarlayıcı, takıntılı davranışlarının olması. Yani bu nedir? Temas etmeme, seslendiğinizde duymama gibi, sarıldığınızda öptüğünüzde ondan hoşlanmama gibi, bir oyuncağa, bir cisme bağlılık gibi,
Ya da ilgisizlik, tam tersi.
ilgisizlik, çok aşırı hareketli ya da çok durgun olma gibi, acıya, ağrıya duyarsızlık ya da aşırı duyarlılık gibi pek çok şey olabilir.
Evet.
Aile o farklılığı gördüğünde zaten mutlaka çocuk psikiyatristlerine şu anda gidiliyor biliyorsunuz. Çocuk psikiyatristlerine müracaat edip tanı koyma eskisi kadar değil. Mesela biz 90'lı yıllarda daha zordu. Hani belli kriterler vardı. Onun en azından şu kadarı olursa otizm diyebiliriz. İşte bir şey yok. Mesela benim oğlumda onu yaşadık biz. Yani biz bir yıl daha bekleyelim dendi. Hadi bunlar önemli kayıplar. Bir yıl çünkü küçük yaş grubunda ciddi bir zaman kaybı.
Tabii ki. Muhakkak.
Çok ilerleyebiliyor ama çocuklarda iniş çıkışlar da oluyor.
Bu arada isterseniz ben biraz daha belirtilerden seyircilerimize bahsetmek istiyorum. Siz verdiniz ama mesela çevreye ilgisizlik dediniz. Onun dışında cansız varlıkları tercih edebiliyorlar insanlar yerine.
Evet.
Sosyal ve duygusal açıdan dış dünyadan kopabiliyorlar. Birçoğunda konuşma gelişmesi zor, zaten bahsettiniz siz. Ekolalikler, yani söylenenleri tekrar ediyorlar. Onun dışında uygunsuz zamanlarda, anlarda gülme, duygu kırılmaları oluyor, kıkırdamaları oluyor. Ve bazı aletlerle, oyuncaklarla, evet, el çırpmalar, diğer anormal el hareketleri, organ hareketleri olabiliyor.
Ağlamalar oluyor. Evet.
Oyuncakları biraz önce siz de bahsettiniz. Gerektiği gibi oynamayabiliyorlar. Biraz en tehlikelisi ve korkunç olanı, tehlikeye karşı duyarsız olabiliyorlar. Bu çocuklar için çok büyük risk teşkil ediyor. Evet. Sizi dinlemeye devam edelim. Buyurun, sohbetimiz güzel oluyor. Tecrübelerinizden bahsedin, yaşadıklarınızdan.
Vallahi yani
Bunları çok önemli çünkü bu belirtiler çok güzel. Hani hastalığın tanısı kondu ama bir veli olarak böyle bir projeyi gerçekleştirdiniz. Çok özverili bir çalışma. Neler yaşıyorsunuz, neler hissediyorsunuz? Bunları bahsederseniz çok seviniriz.
Tabii aslında bizim eğitim tesisimiz şu anda 8 dönüm üzerinde 3 büyük villadan oluşuyor. Kapalı spor salonu yaptık biz desteklerle, kapalı havuz yaptık. Birbiriyle bağlantılı hale getirdik. Bir atölyemiz var. Çocuklar burada üretime katılıyorlar. En önemli kısımlar bunlar aslında. Tabii ki ailece
Büyükşehir'in tesisleri, Büyükşehir'e bağlı değil mi efendim Ankara?
Ankara Büyük, evet onu da belirtmek isterim. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden vakfımıza tahsis edilen binalar bunlar.
Destekle. Evet.
Biz buraya aslında konut olarak yapılmış ama biz buraya bir eğitim tesisine dönüştürdük. Tabii alınacak daha pek çok yolumuz var. Yani inanın tanılamadan, tanı konulmasından başlayarak ondan sonra ne yapılacağı, okul öncesi ve okul dönemindeki eğitim ne olacak, okul sonrası ne olacak, aile desteği nasıl olacak? Bu konularda derli toplu bir mevzuat lazım aslında. Ve bunun da pahalı bir iş biliyorsunuz, birebir çalışıldığı için bunun da bütçesinin oluşturulması gerekiyor. Yani aslında anayasada yazan sosyal devletin görevi.
Evet.
Tabii öyle deyince şey istemiyoruz hiçbir zaman. Zaten bizim pek çoğumuzun pek, pek çocuğu var. Biz de elimizden geleni ne gerekiyorsa, ne varlığımız varsa destek olalım ama bunun planlamasını ve takibini devlet yapmalı. Yani kamu mutlaka içinde olmalı diyoruz.
Peki bu konuda tecrübeleriniz var. Yerel yönetimden siz özel bir destek almışsınız ama sadece yerel yönetimlerle bu iş olmaz. Bizim devletin Sağlık Bakanlığı'nın bu konudaki yıllardır tutumu nasıl bilemiyorum ben. Yani bu konuda hakikaten bilgisizim. Eğer belirtirseniz, bilgilendirirseniz, beklentileriniz nelerdir? Bir hukukçu olarak da bunun hukuki tarafı da var. Yani otizmli çocukların yasal hakları var. Eğitimlerinde yasal haklarıyla beraber çalışmanız gerekiyor. Artı bir de şunu söyleyeceğim. Yani Türkiye'de bu farkındalık diyoruz ama hakikaten yaratılabilmiş mi? Diğer vakıflarla, otizm dernekleriyle ilişkileriniz nasıl?
Elbette bizim Türkiye Otizm Meclisi var. Fakat gerçekçi ve samimi olmak gerekirse Türkiye'deki sivil toplum kuruluşları yeteri kadar istenen düzeyde verimli çalışmıyorlar. Biraz oralarda hani kişisel egolar, mücadeleler, birbiriyle tartışmalar daha öne çıkıyor sanki.
Her zaman olduğu gibi.
Her zaman olduğu gibi çocuklar unutuluyor. Burada herkes kendini mutlu etmeye çalışıyor daha doğrusu. Kendim için ne yapabilirime dönüyor iş. Biz onun için biraz uzak mesafeli duruyoruz ama içlerindeyiz. Hiçbir zaman hiçbir hakkında da olumsuz bir şekilde konuşmuyoruz, eleştirmiyoruz. Fakat mesafeli durmaya çalışıyoruz. Çünkü kendimizi o yönde, orada tartışmanın içinde bulursak bir takım oluşumların içinde burayı unutmuş olacağız. Bizim amacımız mümkün olduğunca çok çocuğa dokunmak. Yani bizim yaptığımız aslında biraz önceki baş sorunuzla da ilişkili bir model oluşturmak. Bu modelin elbette değiştirilebilir, geliştirilebilir. Fakat güzel bir model bizim. Çünkü biz yaşayarak bunu gördük. Yani Benim yaşadıklarım var çocuğumla ilgili. Bir başka arkadaşım başka yaşadıkları var. Dedik ki ne yapalım bunu gidermek için? İşte şunu yapalım. Mesela biz tıraş olmakta zorlanırdık çocuklarımızla. Berberde götürürsünüz küçükken, kucağınızda alırsınız, her tarafınız kıl içinde oturmaz. Bunun için bu bir eğitim konusu demek oturabilmesi için. Biz burada bir berber dükkanı açtık. İşte bir berberle anlaştık. Haftada bir gün geldi o dönemde. Sonra hocalarımız da bunu yapmaya başladı. Bir çalışma gibi bir doktor odası yaptık. İşte doktora geldim, muayene olacak. Çünkü muayene olma da büyük problem. Bunun gibi örnek veriyorum yemek yeme. İşte öğleyin yemek çıkartıyoruz biz burada. Tabldotla yemeğini alabilme, kaşığını kullanabilme. Bunlar hep aşama. Bazı çocukları belki bunu bir ayda bir kaşığı tutturabiliyorsunuz. Belki daha uzun sürüyor. Bir suyu sürahiden bardağına doldurabilmesi uzun bir şey. Giyinip soyunabilmesi çok önemli. Temizliğini yapabilmesi, tuvalet alışkanlığını öğrenebilmesi, bütün bunlar. Yani biz sadece akademik çalışmalarda değil, daha öncelikli olarak aslında şeyi önceliyoruz her zaman, öz bakım ve yaşam becerilerinin geliştirilmesi daha önemli çocuğun.
Evet.
Çünkü şunu gördük Murat Bey, çocuğu matematik öğretiyorsunuz. Ben mesela matematik öğretmeni bile tuttum. Çok severdi. İşte iki bilinmeyenler denklemleri çözecek kadar seviyordu. Matematik problemini ödül olarak kullanıyordu hatta hoca. Ama inanın hiçbir zaman kullanmadı ve şu anda da hiç ilgilenmiyor zaten. 2 kere 2'yi söylemiyor. Oysa ilk öğretimde sınıfta çok hızlı bir şekilde hemen cevap verebiliyordu bunları.
Evet.
Şunu gördük ama yemek yemede, giyinip soyunmada, ayakkabı giyip çıkartmada, bağlamada ya da onun farkındalığında işte dışarı çıkıyorsunuz. Hadi ben ayakkabımı, siz uyarmadan ayakkabısını giymeden çıkıp gitmeye çalışıyor. Önemli olan yaşam kalitesinin yüksek durması ve bu becerilerin arttırılması. Bunu öncelikliyoruz.
Evet.
Bu modelimiz yayılsın istiyoruz.
Evet, akademik destek aldığınız muhakkak tabii ama bildiğim kadarıyla herhalde bizim Başkent Üniversitesi'yle de bir diyaloğunuz, girişiminiz oldu. O ne aşamada? Onu öğrenebilir miyim?
Başkent Üniversitesi ile protokol yaptık. Haberal Hoca bu konularda duyarlı bir insan. Biz daha çok mesela şöyle bir sorun var. Türkiye'de bütün engel grupları için bile bunu söyleyebiliriz. Ailelerimizin hastaneye gitmesi bir gerçekten böyle endişe verici, böyle huzursuz edici bir durumdur. İşte ne olacak, nasıl götüreceğim, hele bir kan falan verilecekse bir film çekti. Yani ben düşünün bir idrar yollarını baktırabilmek için 5 dakikalık bir ultrason için anestezi vererek uyutarak ancak yaptırabildim.
Evet.
Durmuyor çünkü. İşte ya da bir kan alacaksınız 3-4 kişi tutuyor. İşte biz buradan destek de veriyoruz gerektiğinde ailelere, talep edenlere. Bunun yaygınlaştırılması da lazım aslında. Belediyeler burada da rol oynayabilir.
Başkent Üniversitesi ile bunu istemiştik. En azından hastanede bir birim oluşturulması. Bu çocuklar bildiğiniz gibi hani sabırsız gidip beklemezler bir saat, yarım saat. Gittiğinde en azından bir 5 dakika içinde yapılsın, aynı yerde yapılsın, oradan oraya dolaştırılmasın. Oradaki personel eğitimli olsun bu konuda nasıl yaklaşacağını bilsin. Çünkü yaklaşım tarzı da çok önemli. Ajite olmamaları için.
Muhakkak.
Ya böyle bir birim oluşturulabilir. Ankara'da bir hastanede bile bu yeterli olabilir aslında.
İyi oldu, bu vesile olsun inşallah.
Gerçi çok
Bu programımız biz de takip edelim.
İnşallah hadi öyle diyelim.
Ben de söz vereyim size.
Evet.
Hep beraber inşallah bu projeyi geliştirelim.
Sağ olun.
Şimdi bu arada ben müsaadenizle haftanın sözcüğüne girmek istiyorum. Her programda bir sözcük işliyoruz. Ben burada Asperger sendromu, o da çok duyulur biliyorsunuz. Filmlerde falan konu olan. Bu da yine
Hı hı.
otistik spektrum bozukluklardan birisi. Avusturyalı çocuk doktoru Hans Asperger tarafından konulmuş adı. Motor sakarlık, sıra dışı dil kullanımı oluyor. Peki bu diğer tarafa geçeceğim ben. Bir eylem planından bahsediliyor. Bu konu nedir? Siz bu konunun neresindesiniz? Ve ben de yeni duydum otizm eylem planı diye. Bu konuda biraz bahsederseniz programın son bölümüne giriyoruz. Daha sonra da otizm çocukların yasal hakları ve eğitimleriyle ilgili son sözlerinizi alacağım ben.
Murat Bey,
Buyurun.
biliyorsunuz 3 Aralık Engelliler Günü.
Evet.
2016 yılı 3 Aralık'ında Türkiye'de Otizm Eylem Planı hazırlandı. Aile Bakanlığı merkezinde. Tabii sivil toplum kuruluşları da destek oldu. Bu 3 yıllık bir eylem planıydı. 3 Aralık'ta 2016'da resmi gazetede yayınlandı. 3 yılın sonunda baktık aslında bize dokunan pek bir şey yok.
Neden?
Yani aslında pek çok şey görseniz yani hiçbir şey yok gibi. Yani daha çok kağıt üzerinde raporlar, bir takım hazırlıklar, bir takım kurumlar, kurullar oluşturulması, illerde işte yapılması gibi. Yani biz biraz ortada top çeviriyoruz maalesef bu konularda. Yani sonuca gidecek, aileye ve çocuğa dokunacak pek bir şey yapılmıyor. Yani düşünün ki işte yıllardır haftada 2 seans bireysel ve 1 seansta grup eğitimiyle çocuklar, bu iş değişmedi. Çocuklar işte iyileştirilmeye çalışılıyor. Ama bunun mümkün olmadığını aslında görüyoruz. Fakat ısrarla değiştirmiyoruz, devam ediyoruz bu konuda. Yani eylem planı dediğimiz o. Şimdi 2022 yılında yeniden ikinci bir eylem planı hazırlanmaya başlandı. Yani çok sonuç alacak mıyız derseniz çok umudumuz yok açıkçası. Yani bunun çünkü biraz derli toplu inanılması gerekiyor. Yani günü kurtarmak değil de evet, ayaklarının yere basması ve kaynağının bütçesinin oluşturulması ve mevzuatının toparlanması gerekiyor.
Projenin yere basması lazım, değil mi? Evet. Olması lazım.
İşte
Bir de büyük bir organizasyon bu yani.
yani mesela onun dışında şurada tam şey var.
Çok parçalı.
Yine mesela Down sendromu, otizm ve diğer gelişim bozukluklarının yaygınlığının tespitiyle ilgili bireylerin ve ailelerin sorunlarının çözümü için alınması gereken tedbirlerin belirlenmesi amacıyla kurulan Meclis Araştırma Komisyonu.
Bu komisyon gerçekten iyi çalıştı. Güzel bir rapor hazırlandı. Bunun yasalaşması beklendi. Umut ediyoruz dendi. Fakat hiçbir şey olmadı. Oradan da çıkmadı. Yani komisyon havalet gibi bir şey oldu. Orada rapor olarak duruyor şimdi mecliste. Yani maalesef ilerleme kaydedemiyoruz.
Evet.
Mesela bizim yaptığımız vakıf olarak burada en önemli şeylerden birisi bu işin aile cephesinin de gözetilmesi gerektiği. Çünkü biraz önce bahsettim. 2 seans çocuk haftada ya da grup eğitimi de varsa eğer, raporunda varsa o grup alabilmesi, 3 seans 3-40 dakika bir hafta boyunca gidiyor. Yani ayda toplam 12-40 dakika ders alıyor.
Evet.
Biz her gün çocuklar gidiyoruz sabahtan akşama. Bu arada aile kendine zaman ayırabiliyor, anne baba. Kendi işini görebiliyor, biraz rahatlıyor. Çocuğuyla birlikte olduğunda daha kıymetli, daha değerli, daha verimli bir zaman geçiriyor. Gün boyu çocuk burada kalıyor. Otizm ve bütün engeller de aslında zihinle ilgili olanlar en zorudur zaten. Bağımsızlık dediğimiz, bireysel bağımsızlığı, bağımsız yaşayabilmesi en önemli konu. Yani özel eğitim dediğimizde de, özel çocuklar dediğimizde de bağımsızlaşmaları en önemli kısmı. Yani çocuğu bağımsızlaştıramıyorsak.
Peki bir veli olarak, bir baba olarak hem de vakıf yöneticisi olarak sizin evladınızda gördüğünüz oğlunuzdaki gelişme neredeyse 29 yıla yaklaştı. 4 yaşından sonra koydunuz. Nasıl bir umut verici mi?
Evet.
Onu söylerseniz seviniriz.
Yani okul döneminde gayet iyiydi. Kaynaştırma öğrencisi oldu. Kaynaştırma gerçekten önemli fakat Türkiye'de çok ihmal ediliyor. Yapıyormuş gibi o da işte gösteriliyor. Çok üzerinde durmuyor. Alt sınıflar var onun dışında. Orası daha ağır, orası daha sıkıntılı. Orada her yaş grubundan, her engel grubundan çocuk oluyor ve öğretmen de maalesef hani alan öğretmeni bile olmayabiliyor.
Evet.
Okul ilköğretim bitene kadar iyiydi fakat ergenlik döneminde ciddi bir geri dönüş yaşadı. Bazı çocuklarda olabiliyor bu. Aslında itiraf etmek gerekirse bir doktorun önerisiyle ağır metal atımıyla ilgili bir şey denedik. Hem diyet hem ne bileyim bir ilaç, fakat onun etkisi olduğunu düşünüyoruz. Çocukta tamamen ciddi bir geri dönüş oldu. Onun için aslında bu alternatif tedaviler denen konuyu da çok önemsiyorum ben. Çünkü hakikaten geri dönülmez hasarlar, zararlar verebiliyorlar.
Dikkatli olmak lazım.
İnsanlar ticarethane gibi görüyor bu işi. Buradan para kazanmaya çalışıyor. Ve bunu yapan doktor halen Türkiye'de iş yapıyor bu konuda.
Maalesef.
Halen seminerler, toplantılar düzenliyor. Halen çocuk tedavi etmeye çalışıyor. Devlet hiç müdahale etmiyor bunlara. Bir şekilde buradan hayatlarını sürdürüyorlar.
Evet. Bu arada ben birkaç alıntı daha yapayım müsaadenizle, siz bir soluklanın.
Yani buyurun.
Mesela ilaç tedavisi yok bildiğimiz gibi. Dünya Sağlık Örgütü'nün dediğine göre siz biraz önce girişte bahsettiniz ama her 100 çocuktan bir tanesi otistik ve erkeklerde görülme çok sık.
Ortam farkındalığının ve bilincinin giderek artması olumlu etkiliyor takibinde, tedavilerinde. Ayrıca ikizlerde, tek yumurta ikizlerinde daha sık görülüyor. Çift yumurta ikizlerinde azalıyor. Bunlar bilimsel belgeler, bilgiler. Kalıtsal olduğu söyleniyor. Ama aile hikayesi olmasa bile bir gen bozukluğundan bahsediliyor. Bunun üzerinde çalışmalar var. Genin bir kolunda kırılma nedeniyle otistik hastalar ailede olmasa bile artabileceğinden bahsediliyor. Ayrıca hamilelik sırasında yapılan çalışmalarda annede D vitamini eksikliği, ayrıca annenin parasetamol ilacı aldıysa, ayrıca annede genital uçuklar varsa böyle hastalarda kişilerin çocuklarında otistik rahatsızlıkların çıkma ihtimalinin arttığı söyleniyor. Evet, programın sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Evet.
Aydın Bey, isterseniz kısaca bir de sizin yasal haklar konusunda bir hukukçu olarak, bir savcı olarak fikirlerinizi, bilgilerinizi alalım. Ben programımızı kültür panomuzda kapatacağım efendim. Buyurun.
Haklar konusu gerçekten çok önemli. Zaten bu konulara biraz hak temelli yaklaşmak lazım. Yani bir lütuf falan diye çocukların eğitim hakkından tutun da toplumsal yaşam içinde yer bulmaları, bunu biraz hak temelli görmek lazım. Maalesef işte biraz önce bahsettim. En önemli konu çocukların eğitim hakkı, eğitim alabilmeleri. Okullara kabul edilmek istemiyorlar. Kabul eden okullarda diğer aileler sınıflarında bu şekilde tanı almış bir çocuk olsun istemiyorlar. Kendi çocuklarının bundan zarar göreceğini veya olumsuz etkileneceğini muhtemelen düşünüyorlar. Bir kere okul idaresinin kabul etmesi lazım. Bir takım mevzuatta iyileştirmeler yapılsa bile onu uygulayıcıların içselleştirmesi gerekiyor. Uygulayıcı içselleştirmemişse yani çok bir gelişme kaydedemiyoruz maalesef. Uygulama çok önemli. Biraz önce işte bahsettiğim gibi bu en azından Türkiye'de 3000 tane özel eğitim kurumu var şu anda.
Evet.
Artık ilçe bazında bile yani çok ciddi gerçekten sayı. Mesela Türkiye'de tam bir sayı yok ama 650 binle 1 milyon civarı otistik çocuk olduğu, birey olduğu kabul ediliyor şu anda. Sayılmamakla birlikte, istatistik olmamakla birlikte. Fakat bu iki seanslık eğitimlerle, bireysel eğitimlerle çocukların yol alması mümkün değil. Bunların geliştirilmesi gerekiyor. Bizim modelimizin benzer şekilde Türkiye'de yaygınlaştırılması gerekiyor. Ben onun için farkındalık deyince aslında vatandaşın farkındalığı elbette çok önemli. Hem tanı anlamında hem sonra toplumsal kabul anlamında. Fakat devletin farkındalığı hepsinden önemli.
Evet. Çok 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 teşekkürler.
Devlet bir kere farkında olacak ki önce kararlar alacak
Aydın Bey, programımızın sonuna geldik.
ve önünü açacak.
İsterseniz son cümlelerinizi alayım, ben programı kapatacağım. Evet. İnşallah daha sonra başka şekilde konuyu işleriz sizle. Evet, buyurun efendim.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. İlgi duyduğunuz, değer verdiğiniz ve duyarlılık gösterdiğiniz için.
Rica ederim.
Ben şunu söylüyorum, farkında olalım. Otizmin kime ne zaman geleceği belli değil. Bunun için mümkün olduğunca bu konuda bilgilenelim. Bilgi çünkü güç demek.
Evet.
Bunun için ailelerin uyanık olmaları gerekiyor.
Sağ olun.
Çocuklarını iyi gözlemeleri gerekiyor. Ve sonrasında devletin de artık bu işe sahip çıkması gerekiyor.
Çok teşekkürler.
Hiç değişmeyen yıllardır bu eğitimden vazgeçmesi gerekiyor.
Sağ olun. Özveriniz için çalışmanız size teşekkür ederiz. Sevgi ve şefkatle, sosyal bilinçle inşallah bu farkındalığı arttırırız. Değerli Kanal B izleyicileri, Sayın Aydın Bey'e çok teşekkür ederiz. Bir baba olarak bizimle bu programımıza katıldı. Ben Kültür Panosu'yla programımızı kapatıyorum. Bildiğiniz gibi TÜBİTAK'ın dergisi var. Nisan ayında Bilim ve Teknoloji Dergisi otizm sayısı çıkardı. Ben de burada alıntılar yaptım. Çok güzel. Editörü Özlem Hanım'ın da yazısı var. Bu ay bu kitabı, dergiyi sahip çıkarsanız, alırsanız hem TÜBİTAK'a destek verirsiniz hem de çok güzel yazılar var. Tavsiye ediyorum. Sergi olarak da İzindeyiz Atam sergisi var. Atatürk sergisi. Ulus için yaşanan bir ömür. Anlatmaya kelimelerin yetmeyeceği hayatın halkın içinde bir önder. Mustafa Kemal Atatürk. Sanatçı Hasan Kale'nin mikro art sanatçısı çizgileri ve küçük objeleriyle Atatürk'ü anlatıyor. Yapı Kredi'nin Bomontia'da 29 Nisan 17'de. Tekrar görüşmek dileklerimizle.